Ortodontik tedavinin en temel konularından birisinden bahsetmek istiyorum. Koruyucu ortodontik tedavi. Yani biz her zaman bozulmuş dişleri tedavi etmiyoruz. Bu dişler bozulmadan, tedavi ihtiyacı doğmadan önleyecek tedaviler de uygulayabiliyoruz. Bunlar çok kıymetli tedaviler. İşte bunların başında süt dişi tedavileri gelir. Örneğin sizin küçük çocuğunuza ufak bir dolgu yapılması bir koruyucu tedavidir. Çünkü süt dişleri bizim için bir koruyucu asker. Daimi dişler çıkana kadar yerini koruyacak en önemli unsur. Süt dişlerimizi ne kadar iyi korursak, ağızda durması gerektiği süre zarfında ağızda ne kadar iyi tutabilirsek bu bizim için en önemli görev olacaktır. Süt dişine yapılan bir dolgu veya süt dişine kanal tedavisinin yapılması veya dişimiz çekildi, çekildikten sonra yer tutucu yapılması, yanlış bir yutkunmanın fark edilip bunu hastamıza ve ailesine söylememiz, bunun gibi daha birçok şey yapılabiliyor. Ama bunun için hastanın bize gelmesi gerekiyor. Çünkü 8-12 yaş arasında, özellikle 8-12 yaş arasında çok çok önemli dinamik bir süreç geçiriyoruz. Çok fazla değişen dişler oluşuyor. Birçok diş, süt dişi düşüp yerine daimi diş geliyor. Bu dönemde çok fazla değişkenimiz var ve bunu takip edebilmemiz, bunu fark edebilmemiz sadece düzenli kontrollerle mümkün. 6 ayda bir, bazı durumlarda çocuklarda 3 aylık kontroller çok önemlidir. Koruyucu tedavilere mutlaka önem verelim. Sağlıklı gülüşler.